Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni video karşınızdayım. Bugün ne yapacağım sizce diye sormayacağım. Zaten videonun başında da yazıyor. Dememe bile gerek yok. Bugün arkadaşlar sadece ahşap build'lerle vs atacağım. Yani metalmiş, tuğlaymış onlar yok. Sadece ahşap build'im olacak ve ahşap build'lerle vs atacağım arkadaşlar. Şimdi hazırsanız videoya geçelim. Evet arkadaşlar, videomuz başladı. Yani maçımız başladı daha doğrusu. Şimdi atlayacağımız yeri seçelim. Nereye atlayabiliriz bakalım hemen. Böyle ağaçların fazla olduğu bir yere atlamak istiyorum. Ve adamın olduğu bir yerde atlamak istiyorum. Çünkü video boş geçmesin. Salim sinemaya atlayalım mesela. Hemen build kasalım arkadaşlar. Build ihtiyacımız var çünkü. Ne oluyor lan? Heh, tamam. Adam çok zorladı bizi bu arada arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar lütfen. Yeni videolar için abone olup like atın. İlk siz haberdar olun. Build kasmamız gerek. Aa evet, bu da yasak. Yasak bunlar. Biraz kalkan olmasa rushlayacağım ama kalkanım full değil. Yine bulduk şansımızı. Adam var ya.
Oy! Arkadaşlar gördünüz. Adama tek attım. Şimdi buradan kaçma vakti. Hemen saklanıp cam basmam gerek. Adama tek attım ya. Ya bu klasik pompalı bazen iyi oluyor, bazen kötü oluyor ama mesela bir mermiyi kaçırdım dolmasını beklemek kötü oluyor. O yüzden ilk mermiyi vurmanız gerekiyor. Yoksa çok zor durumda kalıyorsunuz. Ben gene fullendim. Yeni bir savaşa gidebilirim. Burada VS var. Burada at. Saklanalım. Morog var. Güzel. Adam yukarıda galiba. Varmış. Adam nerede göremiyorum ki. Aa, şurada. Aşağıda. Bulayım diyor arkadaşlar. Bir şeyler yapmam gerek. Açma. Geldim. Of, bir daha aldım. Çok güzel. Arkadaşlar bir daha aldım. Ama pompalı değiştireceğim. Pompalı daha avantajlı çünkü. Sadece şey alabiliyoruz ya. Ahşap build alabiliyoruz. Şimdi build kasalım arkadaşlar. 3 kill'imiz var. Güzel oynuyoruz şu anda. Şu an video boş geçmedi yani güzel. 41 kişi var. Şöyle bir 20, ilk 15'e girsek yeterli olur zaten. Ama inşallah ilk 3'e falan giriyoruz yani. Oraları da görürüz inşallah. Şimdi can arama zamanı. Medkit'le bir bulmamız gerek. Ha.
Şuraya gidelim, belki adam vardır. Ama kalkan bulduktan sonra adam gelsin ya. Kalkan bulmadan adam gelmesin. Arkadaşlar her video dediğim gibi lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Şimdiden yapacağınız like'lar, yorumlar, aboneler için teşekkür ederim. Eksik olmayın. Tamam, şimdi burada ne yapabiliriz? Otomat olmalıydı burada bir tane. Otomat kalktı mı? Otomat yok galiba ya. Otomat yok. Nerede ya bu? Tam bu şarjörü daha iyi. Burada adam yok. Nereye gidebiliriz? Şu çatlak çiftliğe gidebiliriz. 27 kişi kaldı şu anda. 3 killimiz var. Bir big bulabilseydik. Savaş hazırız ama bilgi ihtiyacımız var. Ya da fondip. Ne verdi? Egemen kalkanı verdi. Yani gördükçe tuğla ve metali silmeye çalışıyorum. Gördükçe atmaya çalışıyorum onları. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz SMG'ni niye almıyorsun, bu Scarlet arıyorsun diye. Arkadaşlar bu SMG'ler az vuruyor. Ya 13 hasar falan vuruyor. Çok az yani. AR'de 24 vuruyor yani. O da SMG gibi zaten. Adam var burada.
Adam var, adam ayak izi gördüm. Pusalım şurada. Biz kaç adam zannettim şu korkuluyu. Geliyor, geliyor. 4 can bile ne var? Ah be. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi öldük. 3 killimiz vardı. Bu kill'i alabilseydim çok mutlu olurdum gerçekten ama nasip değilmiş. Bir bakalım artı kaç aldık. Artı 12 aldım arkadaşlar. Arkadaşlar çıkmadan önce son bir defa daha söylüyorum. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Bu videoluk bu kadardı. Yeni videolar için takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.